Buranın ismi Volka Home, tasarım profesörü. Çok ciddi bir şekilde mutfağa para veriyorlar. Ve burada aslında verdikleri mutfaktaki en büyük malzeme tezgah. İlk önce mutfağın tarzı nedir? Bu modern mi, rustik mi, avantgard mı, klasik mi? Tezgah seçimi de buna göre en çok yönlendirilir. Eski teknolojilerde daha çok mermer kullanıyorduk ama şu anda mermer tezgah neredeyse bitti diyebiliriz. Çünkü birçok müşterimiz inanılmaz şekilde muzdarip. Sebebi şu, temizliği olabildiği kadar zor ve biz de genelde kefil olmuyoruz mermer işlerinde. Çünkü hem de kırılgan bir yapıya sahip. Yani biz genellikle porselen kullanıyoruz. Ahşaptan yapılabilir, laminattan yapılabilir. O kadar çok malzeme tezgahta kullanabilirsiniz ki yani kuvars yapabilirsiniz, sonsuz şekilde var ama genelde bizim tarzımıza ne uygun derseniz biz genelde porselen seviyoruz, porselen tercih ediyoruz. Sebebi baskı kalitesi bizi mutlu ediyor. Kullanılabilir de hoşumuza gidiyor çünkü lekeyle alakalı bir sıkıntı yaşamıyoruz. Bu en çok kullanıcının hoşuna giden şeylerden biri. Porselen bence en büyük trend olmasının sebebi ısıya karşı oldukça dayanıklı, çizilme olasılığı oldukça az ve leke konusunda oldukça başarılı. Çünkü mermer görüntüsünü en iyi sağlayabilecek baskı kalitesine bence porselen sahip. Tezgahta genelde kesim yapıyorlar, sıcak malzeme koyuyorlar. Bence porselenin en büyük avantajı bu.